Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Çarşamba günümüzün yayın programı yine hazır. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine birlikte programımızı hazırladık. Bugün ilk önce sabah saatlerinde altın üyelerimizle birlikte günlük al tavsiyeleri ile birlikte başlayacağız. Yeni güne başlarken bugün hangi şirketler öne çıkabilir? Bunların stop loss seviyesi ne olacak? Bugün hangi şirketlerde yükseliş bekleyeceğiz? Hedefleri ne olacak? Nasıl bir pozisyon bugün açılabilir? Günlük al tavsiyeleri birlikte başlayacağız. Yine özel algoritmalarımız, formasyon analizleri yaparak tespit etmiş olduğumuz kritik senetler serisinden çıkan sonuçlara bakacağız. Ve bu sonuçlara göre çok ciddi cazip olan ya da çok ciddi geri çekilmiş ve dönüş beklemeye başladığımız ya da çok ciddi bir kırılım yapmaya başlayan bir şirketleri tespit ederek bu şirketlerin analizlerini gerçekleştirerek kritik durumda bulunan teknik şirketleri inceleyeceğiz. Yine ardından yorum yapmış olduğunuz istediğiniz şirketlerin, yani bu enstrüman olarak tabii ki de şirketler, Borsa İstanbul'daki şirketler olduğu gibi gümüş, altın gibi gelen yorumlar da tabii ki söz konusu olabilmekte. Yine gelen bütün yorum, soru ve isteklerinize cevaplar bulmaya devam edeceğiz. İstediğiniz şirketlerin yol haritasını çıkartacağız yine bugün. Özel yayınlarda bu şirketlerin hedefi nedir, ne değildir, nereye gider, nereye düşebilir, nasıl bir önümüzdeki dönemde bir görüntü söz konusu, iyi midir, kötü müdür, nasıl bir beklenti vardır? Yine birlikte sabahleyin bunları incelemesinde bulunacağız. Yine yeni veriler geldiyse, yani yeni güncellemeler ortaya çıkıyor birçok biliyorsunuz kurumlar tarafından. Bu Kelepir Senetler serisi. Şu anda en ucuz kalan şirketler hangileri? Al sat tut tavsiyeleri ne yönde ilerlemekte? Aracı kurumlar ne bekliyorlar? Bu şirketlerin potansiyeli nedir? Var mı ucuz kalan şirketler? Bunları yine güncelleyeceğiz. Yine istediğiniz şirketlere göre de mali durum analizleri, yani şirketlerin sağlık durumu nedir? Bilançosu nasıl geldi? Bu bilançoyla birlikte şirketin olması gereken fiyat nedir? 10 tane modellemeye sokacağız ve bu 10 tane modellemeye göre de şirketlerin ederi nedir? Bunu birlikte hesaplamış öncelikle olacağız ve şirketler ucuz mu pahalı mı? Öncelikle buna cevap arayacağız. Altın üyelerimizle birlikte sabah saatlerinde bu şekilde başlayacağız. Saatler 11.30'a gelmeye başladığı zaman ise yine bugün platin üyelerimizle birlikte de aynı zamanda birlikte para giriş çıkışlarına, Bank of America'nın işlemlerine, şu anda piyasada ne oluyor ne bitiyor yine bunları inceleyeceğiz. Zaten bunu günde 3 kez yapmaktayız biliyorsunuz ki sabah, öğlen ve akşam. Gün boyunca piyasanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ardından teknik analizlere geçeceğiz. Şişecam, Petkim, Tüpraş, Aselsan, Sasa, Polyester, Ektaş, Gübre Fabrikaları, Kardemir, Erdemir, İskenderun. Ve bunlarla öncelikle başlayacağız. Ardından teknoloji şirketlerimiz Aztek, SDT, Kontrolmatik, Yaotek ve Miatek incelemesinde bulunacağız. Enerji sektörel analizini yine birlikte paylaşacağız. Bu şirketler içerisinden Enerjisa, Aksen, Odaş, Gesan, Smart, Un, Ayen, Magen, Zoren, Astor, Alfas, Akfen Enerji, Europower, CV Enerji, bu şirketlerde son durum nedir? Nasıl kapanışlar geldi? Yol haritası ne olacak? Şirketlerin şu anki yönü nedir? Hedefler nedir? Beklentimiz nedir? Bunları birlikte teknik banda paylaşacağız. Yine güncel bir Borsa İstanbul analizi birlikte paylaşıyor olacağız. Gümüş üyelerimizle birlikte Bunları da ayrıca aktarmış olacağız. Günü kapattıktan sonra da kapanıştan sonra da yine piyasadaki son görüntüyü yine birlikte incelemiş sizlerle birlikte olacağız. Günün yayın programı bu şekilde tabii ki de hazırlamış olduk. Sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine bu şekilde günün, çarşamba günün programını hazırladık. Dediğim gibi her üyeliğin tabii ki de ayrıcalığı farklı. Gümüş üyeliğe sahip olduğunuzda, platin üyeliğe sahip olduğunuzda hem gümüş üyeliğin sahip olduğunu ayrıcalıklara hem de platinin ayrıca sahip olduğu ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Altın üye olduğunuz zaman hem gümüş üyeliğin hem de platin üyeliğin ayrıcalıklarına sahip olduğunuz gibi ayrıca altın üyeliğine ayrıcalığına sahip oluyorsunuz. Yani iç içe geçmeli sistem yapmıştı YouTube biliyorsunuz ki ilk katıl butonu kurduğu zamanlarda, yani gümüş üyelik, platin üyelik, katıl butonu, altın üyelik olduğunuz zaman hepsine dahil etmiş oluyorsunuz. Altın plus üyeliği olduğu zaman hepsine dahil etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde ilerlemiş oluyor. Her üyeliğe göre dediğim gibi yine bir yayın programımız var. Yine sizlerle birlikte bugün de yayın programımıza devam edeceğiz. Yine üyelerimiz aynı zamanda yayınlarımızı takip ederken Twitter hesabımızdan da paylaşmış olduğumuz yine Twitter hesabımızda gerçi burada yine paylaştık. Yine buradan da bizi takip ederseniz oradan da aynı zamanda eş zamanlı bunları paylaşıyoruz. Yani hem YouTube'dan paylaşıyoruz hem de aynı yayınladığımız özel yayını, bunlar kilitli olmakta tabii ki. Üyelerimiz sadece kilidi açmakta. Üye olduğunuz zaman sizi de kilitlerini açabilirsiniz yayınların. Onları aynı zamanda Twitter üzerinden de paylaşmaktayız. Yani oradan da takip edin ki hani geç görmeyin. Anlık hemen oradan da görmüş olursunuz videolarımızı. Anlık takip ederseniz kolaylık olur aynı zamanda sizlere. Diyelim, evet, çarşamba günümüzün yayın programı bu şekilde birlikte hazırlamış olduk. İsteyenler, daha detaylı bilgi almak isteyenler katıl butonu ile özel üyeliklerimizle alakalı aşağıdaki videomuzun açıklama kısmından ya da yorumlar kısmından detayları okuyabilirler. Mobilden bazı zamanlar katıl butonu gözükmemekte. Katıl butonu gözükmüyorsa da yine aşağıya link bıraktık. Üye olmak isteyen takipçilerimiz için de aşağıda linkler söz konusu. Dediğim gibi aşağıda açıklama kısmından hepsini tek tek okuyabilirsiniz. Diyelim, kendinize iyi bakın. Yarın tekrar yine birlikte görüşmek dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.